وإذا صرفت أبصارهم تلقوا أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين gözleri cehennem ehli tarafına döndürülünce de ey Rabbimiz bizi zalimler topluluğuyla beraber bulundurma derler وَنَادَى أصحاب الأعراف رِجَالًا يَعْرِفُونَهُمْ بِسِيمَاهُمْ قَالُوا مَا أَغْنَى عَنْكُمْ جَمْعُكُمْ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَكْبِرُونَ أعرف ehli simalarından tanıdıkları bir takım adamlara seslenerek derler ki ne çokluğunuz ne de taslamakta olduğunuz büyüklük

Artık size korku yoktur ve siz üzülecek de değilsiniz derler. Cehennem ehli cennet ehline Suyunuzdan veya Allah'ın size verdiği rızıktan biraz da bize verin diye seslenirler. Onlar da Allah bunları kafirlere haram kılmıştır derler. ''Ellezîne ettekhazû lehven ve ve o kafirler ki dinlerini bir eğlence ve oyun edindiler de dünya hayatı onları aldattı. Onlar bu günleriyle karşılaşacaklarını unuttukları ve ayetlerimizi bile bile inkar ettikleri gibi biz de bugün onları unuturuz. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ Gerçekten onlara, inanan bir toplum için yol gösterici ve rahmet olarak ilim üzere açıkladığımız bir kitap getirdik. هَلْ يَنْظُرُونَ يَوْمَ يأتي الذين نسوه من قبل قد جاءت ربنا بالحق. Fakat onlar O'nun tevilinden başka bir şey beklemiyorlar. Tevili geldiği, haber verdiği şeyler ortaya çıktığı gün, önceden O'nu unutmuş olanlar derler ki, doğrusu Rabbimizin elçileri gerçeği getirmişler.

yapmış olduğumuz amellerden başkasını yapalım. Onlar cidden kendilerine yazık ettiler ve uydurdukları şeylerde kendilerinden kaybolup gitti. vel arda fî sitteti eyyâm. Şüphesiz ki Rabbiniz, gökleri ve yeri altı günde yaratan, استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر Sonra arşa istiva eden, geceyi durmadan kendisini kovalayan gündüze bürüyüp örten, güneşi, ayı ve yıldızları emrine boyun eğmiş durumda yaratan Allah'tır. Tebârakallâhu rabbul âlemîn. Bilesiniz ki yaratmak da emretmek de ona mahsustur. Âlemlerin Rabbi Allah ne yücedir. Ud'û rabbekum tadarru'an ve hufye. İnnehu la yuhibbul mu'tedîn. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki o haddi aşanları sevmez. <gülüyor> <gülüyor> Islah edilmesinden sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Allah'a korkarak ve umarak dua edin. Muhakkak ki iyilik edenlere

Sonunda onlar ağır bulutları yüklenince onu ölü bir memlekete sevk ederiz. Orada suyu indirir ve onunla türlü türlü meyveler çıkarırız. İşte ölüleri de böyle çıkaracağız. Herhalde bundan ibret alırsınız. والبلد الطيب يخرج نباته باذن ربه والذي خبث لا يخرج الا نكدا كذلك نصرف الايات لقوم يشكرون رbb'nin izniyle güzel memleketin bitkisi çıkar kötü olandansa faydasız bitkiden başka bir şey çıkmaz İşte biz şükreden bir kavim için ayetleri böyle açıklıyoruz. Laqad ersalna Nuha ila kavmihi feqala ya kavmi ibudullaha ma lekum min ilahin gayruhu inni akhafu alaykum maza yevmen azim. And ki Nuhu elçi olarak kavmine gönderdik. Dedi ki: Ey kavmim Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka tanrınız yoktur. Doğrusu ben üstünüze gelecek büyük bir günün azabından korkuyorum. <laughs> Kavminden ileri gelenler dediler ki: Biz seni gerçekten apaçık bir sapıklık içinde görüyoruz. Qal dedi ki Ey kavmim bende herhangi bir sapıklık yoktur fakat ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim أبلغكم رسالات ربي Size Rabbimin vahyettiklerini duyuruyorum. Size öğüt veriyorum. Ve ben sizin bilmediklerinizi Allah'tan gelen vahiy ile biliyorum. أَوَعَجِبْتُمْ أَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّنْ رَبِّكُمْ عَلَى رَجُلٍ منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون Allah'ın azabından sakınıp da rahmete nail olmanız ümidiyle içinizden sizi uyaracak bir adam vasıtasıyla size bir zikir gelmesine şaştınız mı? فَكَذَّبُوهُ فَاَنْجَيْنَاهُ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ فِي الْفُلْكِ وَاَغْرَقُنَا الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا O'nu yalanladılar. Biz de O'nu ve O'nunla beraber gemide bulunanları kurtardık. Ayetlerimizi yalanlayanları da suda boğduk. Çünkü onlar kör bir kavim idiler.